Evet çocuklar, bugün 5. ünitedeyiz. Matematik dersindeyiz. Geometriye giriş yapıyoruz. İlk konumuz da kesirler. Kesirler eminim yabancısınız, hiç duymadınız. Kesirler konusunu birazdan giriş yaptığımda anlayacaksınız. Evet çocuklar, ilk konumuz eşit paylaşalım. Sayfa 140'ta eşit paylaşalım isimli konu. Baktığımız zaman çocuklar burada bir problem var. Ayberk'in bir elması var. Cemile ile paylaşmak istiyor. Sizce nasıl paylaşabilirler? Bir elmayı paylaşmak. Siz bunu eminim daha önce yapmışsınızdır. Bir elmayı paylaşmışsınızdır. Bir çikolatayı paylaşmışsınızdır. Bir sandviçi paylaşmışsınızdır.
Biz paylaşıyoruz.
Özellikle yakın arkadaşlar kendi aralarında paylaşırlar. Peki nasıl paylaşırlar? Cevabı olan var mı? Tabii ki var. Kaan'ı dinleyelim mesela. Kaan, nasıl paylaşırlar?
Ben Mustafa ile paylaşıyorum gofretimi, ortadan ikiye bölüyorum.
Ortadan ikiye bölerek paylaşıyoruz. Evet, şimdi gofretimizi ortadan ikiye böldüğümüzde ne oluyor? İki tane yarım gofretimiz oluyor değil mi çocuklar? Evet çocuklar, iki tane yarım gofretimiz oluyor. Peki bir elmamız olsaydı? Ayberk ve Cemile'nin problemi şu anda elma. Aynı şekilde bir büyüğünden yardım alarak çocuklar şu bir bütün elmayı ortadan ikiye kestiklerinde iki tane yarım elma elde edecekler. Evet, yarım yarım yiyecekler çocuklar. Bir yarımını Ayberk yiyecek, bir yarımını da Cemile yiyecek. Çocuklar bir bütün ortadan ikiye bölündüğünde iki tane yarım elde edilir. Bakın bu bir bütün elmadır. Burada da yarım elmalar var. İki tane yarım da çocuklar, iki yarım da birleştirildiğinde tekrardan bir bütün elma elde edilir. Evet, bakın burada da yazıyor bir bütün iki eş yarım parçadan oluşur. İki eş yarım parça bir bütün eder diye yazıyor zaten çocuklar. Bakın burada bir örnek daha göreceksiniz. Ekmeği bölmüş. Bir bütün ekmeği bakın ortadan ikiye bıçakla bölmüş. Tabii bir büyüğün yardımıyla bölmüş. Bir bütün ekmeği bölünce iki tane yarım elde etmiş. Bu iki yarımı tekrardan birleştirirsek çocuklar biz yine bir bütün ekmek elde ederiz. Evet, bakın burada da bir etkinlik var. Bunu evde yapmanızı tavsiye ediyorum. Kağıt alın diyor bir tane diyor. Resimdeki gibi tutarak iki ucundan birleştirip katlayın diyor. Katlama noktasından kesin diyor. İki tane yarım kağıt elde edilin diyor. Elde edin diyor. Ama diyor kağıt parçaları birbirine eş olsun. Ona dikkat edeceksiniz çocuklar. Bütün kağıdı aldı, ikiye böldü, iki yarım. Bunu evde bir deneyin. Makasla deneyin. Sizin kendi makaslarınız var. Daha sonra da sayfa 142'de etkinlik var çocuklar. Bu sayfa 142'deki etkinliği yapın. Fotoğrafını çekip bana gönderin. Göndermeden önce çocuklar size bir etkinlik örneği hazırladık biz burada. Kaan'la Zeynep'le. Bakın burada bir limonumuz var. Şimdi bu limonu ben Kaan'ın kullanmasına izin vereceğim bıçağı. Benim gözetimimde kullanacak. Normalde izin vermiyorum. Şu ucundan tutarak Kaan. Limonu tam ortadan ikiye böleceğiz.
Birazcık sürterek dikkatli, dikkatli. Ben de tutuyorum. Evet. Bir bütün limonumuz vardı. Evet, limonu ortadan ikiye böldü. Evet çocuklar, bakın şu anda iki tane yarım limonumuz oldu. Az önce bir bütün limonumuz vardı. Şimdi iki tane yarımımız oldu. Peki biz bu iki yarımı birleştirirsek ne olur? Ne olur Zeynep?
Bütün.
Bir bütün limon oldu tekrardan, değil mi? Evet. Çocuklar, bu örneği evde velinizle birlikte siz de deneyebilirsiniz.
Bir daha kestik.
Tekrardan ayıralım diyor Zeynep. Evet. Bakın iki yarım limon. Ama tabii bir büyüğün yardımıyla.
Öğretmenim hayır kesmek.
Tek başınızda bıçakla oynamıyorsunuz, değil mi Zeynep? Haydi çocuklar, görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.